Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görüşürüz. Çok fantastik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacak. Ama ve lakin arkadaşlar yirmi dört saat boyunca asansörde oynayacak. Wow! Minecraft'ın içindeki yirmi dört saat boyunca bu asansörde kalacak. Evet, böyle bir şey yapalım dedik. Haberiniz olsun. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla da bu tarz video istiyorsanız kesinlikle like'larınızı, yorumlarınızı bekleyeyim. Tamam, videoya geçiyorum. Zınk. Tamam. Şimdi Zot. Welcome bro.
Hello bro.
Zot e, piyasadan silinmişsin öyle dediler.
Doğrudur.
<laughs> Neyse, Zot'la birlikte yapacak arkadaşlar. Mevzumuz o. Şimdi direkt Zot başlatayım yukarı doğru. Bismillahirrahmanirrahim, gidelim. Şimdi bu arada bayağı uğraşılmış haritaya. Bakın. Bak göreyim mi? Her katta ayrı bir şeyler var.
Oo, ne oluyor? Neler neler.
Zot bayağı fantastik değil mi? Zot şimdi burası bu arada temalar. Yani şu kapıdan girdiğimiz an şu köşeyi döndüğümüzde şöyle bir yerlerle karşılaştık.
Burası
Lan oğlum! Zot bir dakika, nereye geldik lan? Zot bu ne?
bilmiyorum bro.
Bu ne Zot? Ben ne gel?
Burak, labirentin bir şeyi vardır. Sağ taraftan gidersen tüm labirente ulaşırsın. Çıkışı da bulursun.
Öyle bir olayım var lan harbiden.
Evet. Böyle şeyine sağ verip gidersen aynen öyle.
Hadi canım. Bence yalan ya. Biz şu an hiç... <laughs> Ben niye gideyim gibi hissetmeyeyim kanka.
Yok.
Zod'un mantığa aykırı Zod bu. Bir dakika, bura değil. Şurada mı?
Tamam yok.
Zod.
Kanka yok. Böyle sağ duvara yapışacağım.
<laughs>
Hem sağ duvara yapışacağım bak.
Kanka.
Sağ duvara yapışacağım.
Johnny daha ne kadar yapışayım buna?
Tamam kanka işte geri dönüyoruz.
Oğlum gitti bitti.
Oradan oradan bir daha geri döneceğiz.
<laughs>
<laughs>
Zod senin taktik sanki patlak vermeye başladı Johnny. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
No no. No no. Benim taktik gayet iyi.
Johnny. Zod bir... <laughs> Zod sen neredesin? Zod sen çok yanlış yerlere git. Gel gel benle gel. Benle gel. Lan oğlum şuraya gel şuraya. Gel şimdi gel. Sen sen böyle olmayacaksın.
<chuckles> Ben yine ben yine sağ verip gidiyorum bu arada. Daha hiç bırakmadım.
Ya gel sen. <laughs> Sen taktı onu kanıtlayana kadar.
Valla <chuckles> sağa gidiyorum.
Bak gel oğlum.
<chuckles> Sağa gidiyorum ben.
Gel. Bak şimdi professional bir koku alayım. Oğlum bu ne lan? Bu niye böyle? Oğlum bulamayayım Zod.
Kanka ben sağa vereceksin işte ya.
Aa buldum. Ama Zod'u nasıl alacağım? Zod neredesin?
Sıkıntı yok bro. Ben geleceğim.
Zod neredesin bro?
Ben geleceğim bro.
<laughs> Tipe bak. Zod ben buradayım. Buraya gelmen lazım bro. Lan buraya mı attı? İyi, ikimiz de atıymış. Yani harita iki kişilikmiş. Güzel. Şimdi birinci katı hallettik. Birinci katı yani yirmi dört saatte hızlı bir şekilde hallettiğimizi düşüneyim ben ki labirent hani yorucu bir şey yani ona rağmen. Yürü git lan. Şimdi bu sefer parkur varmış. Yani bu yirmi dört saat içinde. Allah. Hayır. Olamaz.
Bak beni izle şimdi bir de. Bak beni izle, beni izle.
<laughs> Geç bakayım, geç geç. Biraz alevlenmem gerekiymiş Zod.
Allah.
Hayır! <laughs> Olamaz.
Zınk zınk tamam. Şimdi buraya da spawn point.
Ben speedrun yapıyorum.
Yani spawn point kullanmayacak diye bir şey yok. Oğlum bu zormuş ya. Allah Allah. Normalde professional bir parkur kurbağasıyım da. Baksana. Zaten şuraya atla. Bak onun hasarıyla birlikte orada kalabilirsin.
Ya yürü git ya.
Tamam. Yapabilirim, yapabilirim.
Yapamazsın.
Yapamam kanka. <laughs> Bu arada bu niye böyle ya? Ya uyuz olduk oğlum, yapamayık bunu ya. Şöyle. Baksanıza oğlum. Bu bayağı zor bu arada arkadaşlar. Göründüğü gibi değil yani. Göz alıyor bir de parkur. Öyle bir olay var. Şu altta lav olmasa daha rahat yapılırdı bu ya. Adım kadar eminim yani. Ne bu şekilde yapayım. Bunun kusuruna bakmayın. Ya bunu harbiden pas geçeceğim. Uyuz oldum. Şuna bak abi. Bu videoyu bu arada tarih, tarihe geçin. Cidden tarihe geçin bu videoyu yani. Şimdi burayı da bitirdik. Şimdi diğerinden devam edelim. Direkt zank diye yapıştıralım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye doğru gidelim?
Zank diye mi?
Aynen. Haydi bismillah. Burada da bir nether havası. Şu nether'dan bir çıkalım. Şimdi geldik gene, bir dakika. Burası neresi? Ayna parkur zaten. Tamam dursana dur. Vallahi ayna parkura bayılayım ben. Bekle. Zaten aynasına bile bakmama gerek yok. O kadar professionalım çünkü.
Aynen zaten gözüküyor.
Zaten gözüküyor. <laughs>
<laughs>
Ama bu saygısızlık ya, haberin olsun. Şimdi üçüncü kattaymışız. Üçüncü katı da bitirdik.
Ben basacağım, ben basacağım.
Bas bakayım, yapıştır. Ben de izleyeyim şöyle.
Oy.
Haydi bismillah, ışık taşı. Fantastik bir yere doğru gidiyor. Haydi bismillah. Şimdi gene geldik bir yere, bir dakika. Burada ne var? Soruyu almak için bas. Soru için bas bakayım. Burak Kuloğlu kanalının en çok ilgi gören video serisi nedir? Sade Survival, Mini Games, Ne oluyor? Antik Craft, Rastgele Skyblock. Dur bakayım. Google Craft. Bir dakika bak, bu sıkıntılı soru kanka. Ya Google Craft ya ne oluyor? Bakın şimdi bir dakika. Google Craft değilmiş.
<laughs>
<laughs> Şimdi demek ki bu olmadan göre madde Şamar Craft da değil. Şamar Craft da değil. Google da değil. Antik değil. Ne oluyor ya? Aynen tamam, ne oluyor adamdır. Soruyu almak için bas. Yapıştır gelsin. Gurbamen kanalının en fazla izlenen sot. Bunu bileyim mi? Yasak sahne değil.
Bekle.
Tızda sadece yok.
Bekle.
Bu da değil. Ne çizgi film bölümü? Bu da değil. Oy! Oğlum bir adaştan çok korktum. Çünkü bir video daha var, o da çok izlenmişti. Zod bir dur dur. Ne yapıyorsun sen? Sonra Burak Kuloğlu bir Instagram sayfası. Aha, bir Insta'dan da bir takip, hani reklamı da hazır yapmışız. Bir takip edersiniz. Tamam. on dört bin sekiz yüz değil, on üç bin değil, on altı bin değil, on beş bin değil, on dört bin veya yirmi, on dört bin ya.
Bence on dört bin.
Bir yirmi bin yapın. <laughs> Tamam, aklımıza gelmişken şimdi bu neymiş? Oğlum bu. Oo. Ama bu videoya hani bu harita yapılırken kaçtı, şu an kaç. Hani şu an bile belki bir like gelmiş olabilir. Bir sıkıntı var şimdi.
bin dört yüz doksan dört yok bin dört yüz doksan beş.
bin dört yüz doksan beş mi? O zaman o dönem bin dört yüz.
Oy! Ulan bak çok zeki be. Harbiden çok zeki.
Ya,
Helal lan, mission completed.
burada bir sıkıntı var ama.
Ora ucu da <laughs>
Selam, selam bro. <chuckles>
ucundan açıkta kalmış. Şimdi kat dördü de bitirdik. Güzel güzel güzel. yirmi dört saatte bitirdik ya. Şimdi sırada bu var. Haydi bismillah Zot. Buradan ne çıkacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Gram fikrim yok. Şimdi Zot burası bir dropper. Bulutların üstünde.
Aa, kolay kolay. Ben kolay. Bak iyi izle.
Zot yapıştır bakayım.
Tekte.
Atla arkandan geleceğim doğru yaparsan.
Tekte. Tekte. Bak tekte. Kolaydı.
Yaptı mı lan?
Hare- hareket bile etmedim. O kadar kolaydı.
Oy! Yetti man. Bekle Zot. Dur. Ne vardı lan? Bunlar var. Zot bak donla şeyi atarsan bu anlaşma tamamlanır. Bak sende bir dolandırıcılık kokusu alayım ben. <laughs> Bu böyle olmaz.
<laughs>
Demirle <laughs> şeyi bana at ya.
Birader burada şeyleri ben koyarım. Bak anlıyor musun?
<laughs>
<chuckles>
Şimdi burayı da hallettik. Bas Zot kat beş. Sonra kat altı. İyi lan tamam bitirdik bitirdik. Çok az kaldı merak etme. Şimdi devam kezat. Oy, şimdi böyle bir şey geldik şurada. Aynen bir spawn point atalım. Bir spawn point atalım, burada sıkıntı çıkacak gibi. Zot hazır mısın men?
No.
Oo. At, at kafası da var.
Bırak.
Zot hazır mısın men? Başlayık o zaman. Bu arada oyun peaceful'da kalmış.
Let's go.
Ondan dolayı çıkmıyormuş. Ben de diyeyim niye böyle? Zing zing zing. Zot indir.
İndiriyorum.
Zot yamulayım.
<chuckles> Bak.
Oo, aa, bir dakika, bir dakika. Zot ayva yedik.
Burak bu ne Burak?
Zot ne oluyor lan? Zot! İndirdik indirdik, yedik burayı, yedik burayı. İndir sağdaki tarafı sen al, sağ tarafa. Sol bende.
Gir karambole, gir karambole.
E, gir karambole, o karambole gir. Bak oraya oku, yaşamazsın Zot.
Çıkmazsın, çıkmaz.
Zot var mı bir sıkıntı? Var bende Zot. Zot help me.
Bende var kanka.
Zot bende de biraz. Allah Allah.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye lütfen, lütfen arkadaş.
Hayır hayır hayır.
Sayın Bey <chuckles> lütfen.
Zot. <laughs> Zot sıkıntılar altındayım.
Burak birlikte saçmalıyız. Bunlar olmuyor kanka böyle.
Maymunlar birlikte <laughs> koşuyor olmak. Oğlum çok kötüler şuna bak.
Ha lavat, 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 lavat hepsini.
Ya, götüremeyeyim, götüremeyeyim, götürebilsem.
Allah ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Oğlum ne oluyor? Zot! <laughs> Oğlum biz buraya alamayız Zot.
<laughs> Kanka bu ne?
Vallahi biz buraya imkan yok ya. Çok zor.
Kanka ben, ben buraya şeyi biliyorum ya. Dur. <chuckles> Daha, daha az indirirler.
Kanka her türlü inik yani. Bir tane cadı var, yarım saattir şamarlayamadım düşün. Yani ortalığın durumunu. Yok abi yok, imkansız imkansız. Ya bu bebi
E, o zaman burayı nük, nük atayım mı kanka buraya? Nükleer bomba.
bir nükleer, evet evet geldi. Şöyle zeng zeng. Ya yirmi dört saat Allah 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 Allah. Şimdi gelin lan.
Al bir de buradan çıkardım.
Oğlum yine gideymişik. Oğlum Ender Dragon'dan çıkar. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? <laughs> Neyse evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyin. Kendinize iyi bakın. Diğerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Sen ne yapıyorsun?